Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ne yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Her neyse. Arkadaşlar Discord'dan arayamayacağım arkadaşımı. Arkadaşlar bu ne? Keçi boynuzuymuş. Arkadaşlar gerçekten o da açmış. Ha bu arada Codeman falan kim diyorsanız arkadaşlar, arkadaşım mister Toxic arkadaşlar işte. Şuradan kaçayım nedense ben End'deyim. Chat'ten konuşuyoruz arkadaşlar çünkü ee, Discord'da aramadayken konuşamıyoruz. Sıkıntı oluyor. Arkadaşlar e, lan. Oha oğlum. Hem ben niye End'deyim? Aa, geldim. Geldim arkadaşlar eve. Nerede lan bu çocuk? Dur haritam. La doğru. Şeyimi silmişti. Ha işte dur. Neredesin? Neredesin? Neredesin diye sordum arkadaşlar onu. Her neyse. Bedavaya elitra kazandım yalnız arkadaşlar ha. Bedava elitra. Oha bizim kapın. Dur ne? Lan? Ya abi ya. Ne vuruyorum? Vuramıyorum. Vuramıyorum. Arkadaşlar vuramıyorum. Vuramıyorum. Ne vuruyorsun? Altına büyülü elmamı yiyeyim arkadaşlar. Yok. Oha ne oluyor?
Ne oluyor lan? Kim vuruyor bana? Lan kim vuruyor? Vurmayın. Dur şeyimi giyeyim, zırhımı. Git bir. Hayır. Ya lan bir yürü. Bir yürü git. Yürü git. Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Siz hayırdır? Yalnız bu benim dünyam falan değil arkadaşlar. Arkadaşımın yani yani Kodmen'in, arkadaşımın ismi Ahmet olur. Ahmet. Ben ona Ahmet diyorum çünkü ismi Ahmet. La bir sus. Yapma dur la dur. Oha oğlum. Öleceğim. Ye ye. Abi ya. Abi kırmış. Ben bir şey gözüne falan bakmadım abi, bana şey yapma. Simsiyah bir kutunun içinde. What? La yeter, bir vurma, bir vurma, bir vurma Allah'ım ya Rabbim. Ben sana ne yaptım? Ha. Ba- bakmadım, gözüne bakmadım. Gözüne bakmadım. Gözüne bakmadım. Gözüne, gözüne bakmadım gözüne. Gözüne bakmadım. Gözüne senin gözüne bakmadım. Yapma, yapma. Ya abi bir yürü. Bir yürü. Yürü lan. Da burası tamamen kırılmış abi. E ben ben bunu nasıl öldüreyim? Şunu, şunu patlattım. Ya abi gerçekten bunun dünyasında çok garip şeyler oluyor ama. Bu benim dünyam değil arkadaşlar. Onun dünyası Ahmet'in. Yap bir yürü.
Öldü. Aa, Ender. Ya yeter. Abi nasıl öldü? Lan. Enderman ne oluyor? Abi gerçekten bunun dünyasında çok garip şeyler oluyor. Aha. Tabela. Hadi bakayım. Ne diyor? Who is you and my friend? En son ben ben bizim Ahmet'in dünyasında oynarken arkadaşlar çok garip şeyler oluyordu. Hani şu bu Billy var ya arkadaşlar, biri beyaz beyaz gülümseyen adam. Wanna be friends diyordu. Ha işte en son ben mağaradayken o geldi. Bana bana wanna be friends dedi. Yes dedim. Sonra işte olan oldu. Beni End'e götürdü. Şey Ender Dragon'ı öldür dedi. E, o. La da bir vuram. Vuramadık abim ya. Gözüne bakmadım. Gözüne bakmadım. Gözüne bakmadım. Beni öldürme. Hmm, aa patladı mı? Aa şuradaki yanında. Bana bakma, hayır, bana öyle bakma bana. Bana öyle bakma ama sen de. Aa dur. Malım arkadaşlar galiba ben. Ya bir arkadaşlar e, yok ya. La yeter, bir dur bir dur. Niye ölüyorum ben? Ya bir dur sen de. Bir yerinde dur, yerinde. Yerinde dur, yerinde. Aa şimdi Ender Dragon'u vuruyor. Arkadaşlar harbi ben vurmuyorum. Ben de birini çağırmadım arkadaşlar. Gerçekten bakın. Ben gerçekten olan gerçekten arkadaşlar sizi trollediğim yok. Gerçekten ama gerçekten arkadaşlar ben bunu yapması için söylemedim ona. Gerçekten arkadaşlar yalan söylemiyorum. Ne oluyor lan? Vuruyor yine bu. Sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Ha sen hayırdır? Sen hayırdır?
Bir kuleleri de patlatamadık ama. Şuradakini patlatabilirim şöyle. Hop. Olmadı. Bana bakma. Enderman. Öyle. Hadi. Bakmadım. Gözüne bakmadım, hayır. Ne diyor? Arkadaşlar, gerçekten bakın. Size yalan falan söylemiyorum. Gerçekten onu bunu yapması için onu söylemedim arkadaşlar. Gerçekten biri bana troll yapıyor. Neyi? Neyi kullanmıyorum? Kafadan da çeviriyorum arkadaşlar. Neyin doğru doğru değil olduğunu bilmiyorum. I need help. La bir. Arkadaşlar, ölümsüzlük totemimi elime alayım ben. Yoksa yok, bu olmaz. Büyülü elmamı da yiyeyim. Aa, bu ne? Oha, ne? Yes. Ne diyor? Gözüne bakmadım. La. Heh, şurada. Aa. Aha bak şurada. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar, gerçekten bakın, ben hiçbir şey yapmadım. Söylemedim arkadaşlar. Size yalan söyle. Arkadaşlar, gerçekten. Gerçekten arkadaşlar. You don't have. You. Yere indi mi? Yere indiyse ben ona bir kötü yapacağım ama. Zaten bütün şey... La bir yeter. Bir dur. Bir dur lan. Bir yürü. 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 Aa, Ender İnci. Aha dur. Vur. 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 Vuramıyorum. La bir.
Ya bir durun. Ya bir durun. Vuramıyorum şunları. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben gerçekten böyle bir şey istemedim arkadaşımdan. Ender Dragon kafası giymiş birisi var. Aha aşağı iniyor. Vuramıyorum. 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 Ee, arkadaşlar gerçekten. Vuruyorum, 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 vuruyorum. Vur, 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 vur. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Abi yürü, bir yürü. Gözüne falan bakmadım. Boş yere vurma. Boş yapma. Boş yapma, boş yapma. Sanarsın Bedwars, Bedwars oynuyorum arkadaşlar ya. Aha bariyer koyuyor. Aha geldi. Sen, sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen geçemiyorum lan. Ölüyorum, ölüyorum. Oha, o bloğun içine girmiş. Ya bir la gözüne baktık sana. Gözüne mi baktık? Öl. Öl. Geliyor bak. Geliyor. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Boş yapma. Gözünüze bakmıyorum ha. Oha. Ölümsüzlük totemi. on beş dakika olmuş şimdiden. Aha aşağı iniyor. Hayırdır lan sen. Gel aşağı. Korkmuyorsan. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen sen hayırdır? Sen hayırdır ha? Sen hayırdır? Sen Boş yapma. Boş yapma. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Ha, vuruyorum. Vuramıyorum arkadaşlar ya. Hadi yaparım. Yaparım arkadaşlar. Öldü. Yes sir. Bana bakma. Sonunda öldürdüm. E arkadaşlar. Porta. Arkadaşlar oyun dondu. Arkadaşlar. Aha. İnşallah bir daha beni oraya götürmez. Her neyse arkadaşlar. Dur söyleyeyim ona. Kanka ben V D O U B T R on beş dakika olmuş. Nerede lan bu çocuk? Birini bir yere ışınlamaz. Yani. Şu an yazıyor bir şey. Uf. Her neyse, her neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Çok garip şeyler oldu. Her neyse. Abone olmayı ve çarlarınızı içmeyi unutmayın. Görüşürüz.